Hepinize merhaba arkadaşlar. İkinci videodan <clears throat> başlık böyle olmayacak aslında da neyse. Bugün şimdi
Gittiğin o eller senin bir gün sonun.
Tugay. Bir ver oğlum videoyu başlayayım. Mahmut gibi oldu böyle. Tam videoyu başlayacağım oldu, bir şeyler söylüyordum. Evet arkadaşlar, şimdi Honaz'a doğru yol aldık. Ay cenaze. Öf. Bir şeyler olmuş yerde, kedi çarpılmış.
Nerede lan?
Neyse.
Amına sikeyim, ben de bir öldü zannettim.
Ay o değil, videoyu başlayamadım. Niye böyle oldu? Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Honaz'a gidiyoruz. Arkadaşın arabasını çekmeye. Gideceğiz, detaylı bir şekilde aracını çekeceğiz. Aracı nasıl, ne durumda, neler yapacak, neleri değiştirecek, aracı ne şekle büründürecek. Hepsinin bir çekimini yapmaya çalışacağız. Kendisi şu an çalışıyor, şantiyede çalışıyor. İzin alabilirse gelecek. İzin alamazsa biz onun bana söylediklerini ben kamerada size yansıtacağım. Hadi o zaman Antalya diyordum ya. Honaz yolculuğumuz başlasın.
She wax it all off. Mr. Miyagi.
Öküz öyle durulur mu amına anında?
Salak amına.
Yüreğim hopladı vallahi. Acı fren attım.
Ben buradan tutuyorum. <laughs>
Ben böyleyim bak.
Kendim böyle itiyorum arkaya.
Sözü böyle ben bilmem ki sensiz sevilir. Ben bilmem sen Ayrı uyumam geceleri, darda kalırım da yakmam gemileri. Sen öğret bana da.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan birlikteyiz. Şimdi dediğimiz gibi Mehmet Ali kardeşimizin arabasının yanına geldik. Şimdi aracın tanıtımını ve neler değişecek, kardeşimiz biraz zaman sonra aracına neler yapacak. Şimdi bunlarla ilgili konuşma yapacağız. İlk başta aracını bir gösterelim. Aracında iki tane işlem var. Biri sağ veya sol arka çamurluğunda küçük bir işlem. Bir de sağ arka kapısında bir işlem var. Geri yanı komple orijinal. Şöyle ufaktan bir arabanın kasasını göster. Yakında da plakanın hakkını verecek kardeşim. DP plaka. Yani Denizli'ye dert makinesi geldi. Altı kol jantı var orijinal. 55 yanak lastik var sanırım, pardon. Aynen 55 yanak lastiği var. Aracı gördüğünüz gibi bu şekilde biraz suyun içine koymuşuz ama şöyle aracımızın içini de gösterelim. Gel kardeşim şuradan çek. Kapı orijinal. Hiçbir şekilde sıkıntısı yok. Kapı döşemelerinde falan tek tük. Tabi bunlar yeni aldığı için hepsi elden geçecek. Gördüğünüz gibi koltuklarımızın durumu. Bunlar zaten buralarda kronik. Hiçbir sıkıntı yok. Ama arka koltuğu geçtiğimiz zaman arka koltukları zaten yani beni benden etti. Hasta etti. Görüyorsunuz. Sadece yıkanacak ve temizlenecek. Hani şunun olduğu taraflarda falan hiçbir şey yok yani, görüyorsunuz. Gayet temiz, düzgün. Kapı döşemeleri zaten öyle görüyorsunuz. Tertemiz. Allah ayağım ıslandı.
Da benim merak ettiğim bir şey var.
Merak ettiğim bir şey var.
Kapıyı açsana be.
Göster.
Bak orası yanıyor. Evet, burası da yanıyor.
Evet, orijinal araba. Yani adam boşuna demiyoruz orijinal. Al. Tez cam. Camları bile tez cam. Orijinal tez cam oğlum. Hayırdır yani. Bir de iç konsol kısmına geçelim. Görüyorsunuz zaten. Aracımız 94 Slx. Dediğimiz gibi zaten şu anda anlatıyoruz. Bildiğiniz gibi adam havlu almış. Yani bu Tofaşların zaten kronik, hani göğüslüklerinde çatlama bilmem ne, o hepsinde oluyor. Benim de vardı. Tabii onlar yapılıyor ama aracı gördüğünüz gibi iç dizaynı böyle, arabanın sürüş konforu zaten ayrı bir güzel. Yani araba, yani nasıl diyeyim, bir arabaya oturduğunuzda bir arabanın bir şeyi var yani, nasıl diyeyim, böyle bir hani beni sür der gibi şeyi var yani, nasıl söyleyeyim. Bir araba bir konforlu yani, rahat benim arabaya bakılırsa. Benim araba air'lı ama eşek gibi gidiyor ya, bilmiyorum. Allah canını almasın senin.
Bak.
Kulak duymasın.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Gördüğünüz üzere <laughs> yine videoya girdik. Aracımızda şöyle kokular mevcut. Orta konsolu sağlam, temiz, hiçbir sıkıntısı yok. Gördüğünüz gibi direksiyonunda, konsolunda bir sıkıntısı yok. Aracın zaten demin çalıştırdığımda kuş sesini duyuyoruz yani. Şimdi bu motor içine geçelim. İlk bir motorun içine bakalım.
İlk önce bir dakika.
Heh, onu bir göster. Yani Bagajım ne bagajda? Motorumuzu da açtığımızda motor gayet temiz. Yani gıcır gıcır. Şöyle ön panelinin etiketi varmış. Zamanla tabii ne olacak? Gidecek. Ön panel komple orijinal. Ön panelde işlem vesaire hiç kaynak çatlak patlak hiçbir şey yok. Diğer taraftan da çek. Aracımızda far sis xenon var. Daha yeni taktırmış. Motor kısmında baya gayet güzel yani motor gıcır gıcır duruyor. Bunun motor yeni mi yapılmış kanki? Motor yeni yapılmış. Zaten yani ben de yaptıracağım yeni motor. Hiç değilse kafan ağrımaz. Zap rahat motorum olur.
Hı. Bizimki yapılıyor şu an işte.
Bir çalıştır kanki, bir sesini duyalım aracın. Aracın sahibi de burada zaten. Kendisi benim yıllardan beri kardeşim. Liseyi beraber okuduk, bitirdik.
Hem dostum hem arkadaşım hem
Hem dostum hem arkadaşım, her şeyi onunla birlikte. Okulda yemek yedik içtik. Arada ben buna tost ısmarlattırdım. Kaç aylarca.
Kalorifer.
Kaloriferi açma. Kaloriferi kapat. Aracımızı gördüğünüz gibi tüpte ve benzinde sorunsuz çalışıyor. Aracın motor aksamı bu şekilde görüyorsunuz. Tofaş yazıları işte manifoldun olduğu yerdeki yazılar hepsi görünüyor. Bir sıkıntısı yok. Aracın tüm işlemleri yapılmış. Şimdi bir de aracın ön kısmına gelelim. Far sinyal, far sinyal ve sisleri görüyorsunuz. Altta mavi, deli mavi. Üstte xenon far, sinyaller de Amerikan Park var. Zaten Tofaş'ın olmazsa olmaz kısımlarından. Panjurumuz orijinal panjur. Değişen yok yani. Araçta dediğim gibi değişen yok.
Ne gülüyorsun lan pezevenk?
Sadece sağ arka kapıda bir işlem var. Onu gösterelim. Tam da sokmuşuz içine. Anasını satayım. Mehmet Ali ağzına sıçayım seni ha. Şöyle ayağımı temizleyeyim mi? Şöyle. Kapıda birazcık bir tutukluk var. O kapı ayarı yapılacak. Kapı birazcık düşmüş, görüyorsunuz, oynuyor. Kapı ayarı yapılacak. Şimdi bir de bagajına geçelim. Şöyle arka kısmına baktığımız zaman aracın arka kısmı bu stoplar yakında değişecek. İki tane kardeşim benden soluk stop alıyor. Yazı takımı alıyor. Değiştireceğiz. Bagaj kısmı etiketi varmış bagajın, bakın görüyor musunuz? Şurada bir solukluk var. Bakın tam şurasında bir solukluk var. Görünüyor mu bilmiyorum ama çok az belli oluyor.
Ha, çok az.
Etiketi varmış, düşmüş. Detay girelim. Tofaş yazılarımız hala da duruyor. Bakın. Bagajın içi bu şekilde. Yani tabii ki de bu işlemler daha yeni aldığı için her şeyin yeri ve zamanı var. Benim araba da böyleydi. Kendimi hatırladım şu an ilk araba aldığım zamanı. Ben de ilk arabayı aldığımda bagajları çürüktü, işte kapıları çürüktü, her yeri çürüktü. Topladık çok şükür maşallah. Benim arabayı da görüyorsunuz zaten şimdi. İki tane sibek kafalı orada <laughs> gelmiş. Allah'ım yarabbim.
Gül, he.
Şey yapalım mı?
Sonra
Sesini dinletelim mi?
bir egzoz sesini dinletelim. Bu arada aracın orta susturucu yok. Sol susturucu da uç kısmı farklı. Güzel tatlı bir zırıltı ses çıkıyor. Ufak çaplı bir ses vereyim. Bir dinleyelim.
Bir dakika. Heh, tamam.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir de motorun içindeki o Tofaşlardaki kuş sesi vardır. Böyle viu viu diye bir ses gelir. Ambulans sesi gibi gel. Şimdi onu dinlettireyim bir de size ufak bir şekilde. Arkadaş araba burada, biz nereden gidiyoruz ya? Arabanın sahibi de bu. Çek. Takip edin. Piyasaya yeni makina ve dert getiriyor. Plakanın da hakkını verecek. Geç. Bakın şimdi. Tofaşların motorunda marş dinamasında seri numaraları bunlar. Marş dinamasında bir ses vardır böyle. Bir vıyıltı gelir. Şimdi onu dinletiyorum size. Bakın. Sesi duyuyorsunuz zaten. Bu vıyıltı sesi motorun orijinal olduğunun sesidir. Ama egzoz beni benden aldı, ben yaptırdım. Evet arkadaşlar, aracımızın gösterge paneli de bu şekilde. Görüyorsunuz zaten. Hani güzel bir gösterge paneli yapmışlar. Burada da biliyorsunuz zaten ön sis, arka sis. Bakın ön sisin lambaları bile yanıyor. Rezistans. Bunların hepsi çalışıyor zaten. Yani şimdi aracı Mehmet Ali kardeşimle birlikte bir şimdi neler yapacakmış bir onu konuşalım, hadi bakalım. Evet, aracımız bu şekilde. Şimdi Mehmet Ali kardeşimizi de yanımıza alacağız. Neler değişecek, ne yapacak, aklında planında ne var, bunları konuşacağız. Şimdi bir aracı stop edelim, bir güzelce durduralım, bir arabada soğusun. Size videonun devamını getiriyorum. Evet, şimdi Mehmet Ali kardeşimizi çağıralım. Neler yapacakmış bir kendi ağzından da duyalım. Araçta neler yapacak. Haydi kardeşim. Evet, kendini tanıt kanki.
Merhabalar. İsmim Mehmet Ali. Aracı yeni aldım daha. Gördüğünüz gibi. Daha çok değişecek şey var, yapılacak çok şey var. İlk başta yapacağım. Komple bir tekrar boya badana, çürük çarık, seramik kaplama hepsini yapacağım daha. Eksoz orijinal. <laughs> Araba ne yapıyor?
<laughs> Şunu bir çeksene. Videoya girdik ama şunu bir çek.
Dur bir çek ya.
Biz burada muhabbet. Adam İçine girdi vallahi öyle. <laughs> Bir görsene.
Vallahi billahi ya.
Ulan neyse ol ya. Yine iyisin, hadi seni zoom yapacağım videoda. Evet. Devam
Ondan sonra ses
Boya badana diyor adam
edelim kanki.
sistemi alacağız.
ya.
Şu an için önlere iki tane hoparlör düşünüyorum. Arkalara iki tane var. İki tane de almayı düşünüyorum. Amfi, woofer hepsi olacak. Eksoz olduğu gibi onu değiştirmeyeceğim.
Egzozu
Çünkü güzel.
Peki Zeki Müren de
güzel yani.
Aynen.
Şimdi egzoz gerçekten güzel.
bizi görecek mi?
Air son aşama düşünüyorum. Şu an düşünmüyorum aynen daha.
Yani şu an tabii ki de köy yerinde bindiği için Air tabii ki de en son plan.
Öyle başka yapabileceğim bir şey şu an için. Kararsızım, 5 kol 6 kolda onu hala düşünüyorum.
Evet. Yani aracı bu şekilde.
Aynen.
Zaten hani kendisi de dedi.
İleride şey olursa klima dahi taktırmayı düşünüyorum.
Yani şöyle söyleyeyim, benim araba kara düzen, bu da kara düzen. Ama Mehmet Ali'nin direksiyonu sanki hidrolik gibi ve gayet yumuşak. Hani ben ilk defa hani yalan değil bir sürü Slx sürdük ama bilmiyorum, bana bunun direksiyonu daha bir yumuşak geldi.
Plakayı değiştireceğim. APP plaka yapacağım daha.
Evet. Benim tanıdık var, oradan yaptırırız sana. Uygun fiyatlı.
Öyle başka düşündüğüm şu an için yok yani.
Şimdi gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde. İşte hani bunlar tabii ki de benim araç gibi zamanla olacak şeyler. Ne olur?
Yani hepsi birden olmayacak.
He. Araç ilk başta bir komple kaporta boya.
O kesin.
Niye? Yani aracın tabii ki de mesela bendeyken bu araç ben mesela böyle binmişimdir. Ben sattığım zaman bu adam illaki bir yerlerine oynayacak. Yani bu böyledir. Ben şimdi gitsem Mehmet Ali'ye benim arabayı satsam.
Sonuçta sıfır araba almıyorsun yani.
Yani ben şimdi bu arabayı Mehmet Ali'ye satsam Mehmet Ali bu arabanın üstünde illaki bir şeyler yapacak. Ne yapacak?
Aynen öyle.
Gidecek mesela atıyorum ses sistemini değiştirecek, stoplarını değiştirecek. Araba belki komple orijinal döndürecek. Belki koltuklarını değiştirecek, kapı döşemelerini değiştirecek. Yani farklı farklı.
Hoparlörler üzerinde gelen Pioneer'ın eski serisi. Hoparlör.
Ha bu arada Pioneer'ın eski seri hoparlörü varmış. Yani bulmanız
Bulabilirsem iki tane daha alacağım eski seri. Arkaya.
işte dediği gibi kaporta boyaya girecek. Tabi aracın şu anda boya durumu orta derecede, yani %50 %60 civarlarında. Yani tabii ki de benim arabada o civarlardaydı. Hatta benim daha düşüktü, %30 civarlarındaydı. Arabayı bezle silerken bez beyaz oluyordu. Ama dediği gibi kaporta boyaya girdiğinde bu araba gerçekten de plakanın hakkını verecek yani. Biz onu düşünüyoruz. Biz şu anda benim arabanın ilk haliymiş gibi görün bunu. Yani bundan tahmini tabii her şey zamanla.
Daha zamanla.
Belki 6 ay sonra bu arabayı daha farklı bir şekilde göreceksiniz. Yani aklınız gelebilecek hepsi. Tabii şu anda aracın farları biraz soluk olabilir. Ha bunlar ne olur? Canı sıkılır, kafası atar, gider komple far sistemini hepsini değiştirir. Hani sistem ne alaka ya? Farları komple atıyorum çerçevelerini değiştirir. Belki ne olur? Farları angel yapar. Hani bir farklılıkları gider ama tabii ki de bu işlemler her şeyin yeri ve zamanı var. Tabii ki de maddiyat da gerekiyor.
Aynen.
Yani maddiyat olmadı mı da olmuyor ama her şeyin yeri ve zamanı var. Her şey ağır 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 ağır. Tabii ki de emek vererek yapılacak. Ben gerçekten arabasını beğendim. Yani kendisini ne dedim? Benim aracım satılırsa arabana talibim dedim. Bunu kendisine de söyledim. Yüzü de burada.
Haklı yani.
Gerçekten arabası hani dıştan nasıl görünüyor bilmiyorum ama araba gerçekten de kasa diri yani. Yalan değil. Kasa diri ve gerçekten de yani bilmiyorum kanki. Hala da yiyeceğim aşamasında.
Ya hala
<laughs> Seni çektik.
Dediğim gibi araç satılırsa ben bu arabayı yani gerçekten de alıcısıyım. Allah nasip ederse tabii bu işler nasip işleri.
İnşallah.
Belki müşterisi çıkar 1-2 ay içinde.
Nasip kısmet.
Ne olur? Kaç aldın kanki sen mesela şu an bu arabayı?
35 aldım ben bu arabaya. Güzel müşteri çıkarsa 40, 41 civarı, 40 civarı satarım yani. Yalan yok.
Yani arabada sadece iki parça işlem var. Sağ arka kapı, bir de sağ arka
Sağ arka kapı çıta değişik. Sağ arka çamurluk işlem var sadece.
kapı işlem var. Yani iki parça işlem var. Sök tak dahi yok araçta.
Aynen.
Ön panel orijinal, kapılar komple orijinal, kasa komple orijinal. Ha tabii arabanın yaşına göre birazcık küçük küçük yerlerinde çürükler falan var.
İlla ki ufak tefek var yani.
Onlar tabii ki de yapılacak yani.
Komple boya badana tekrar girecek baştan.
Aynen. Aynen. <laughs> Badana yapacağız arabaya.
Aynen.
<laughs> Komple bir beyaz badana. Ondan sonra boyayacağız. Aynen.
Aynen astar falan atacak.
İşte hayırlısı tabii ki de benim kardeşim atıyorum kaporta boyaya gitti, birkaç kişiye atıyorum sordu. Pahalı çıkarsa ben sana her daim yardımcı olurum. Benim boyacım, kaportacım var tanıdık, kendi aracım biliyorsunuz zaten. Şöyle bir de benim aracı. Araba komple toplandı. İki usta eli değdi. Hakkını verdik. Eğer olursa atıyorum adamlar 3,5 dediyse 3000 liraya arabanın atıyorum kaportasına yardımcı oluruz. Boya 4,5 der. Fırın boya yaptırırız. Adam 4000 liradan yardımcı oluruz. Atıyorum şimdi Mehmet Ali kardeşim gitti sanayiye, adamlar dedi ki fırın boya yapacağız 5000 lira. Ben derim ki gitme gel 4,5 milyara veya 4 milyara çiçek gibi fırın boya yaptırırız.
Cevizler olmuş mudur?
<laughs> Aç ya cevizler.
Ya hala iyisin.
Olmuş mu oğlum? Videonun içine sıçtı. <laughs> Öyle yani bugünlük videomuz bu kadar. Kardeşim Allah kaza bela vermesin.
Bir yıl sonra görüşürüz Allah'ın izniyle.
Ben de böyle dedim. 6 ay sonra videoda görüştük. Tam tahmini 1 yıl falan sürdü.
Yani.
Araç bu şekilde. Şimdi plakanın hakkını vererek çok güzel bir klip geliyor. Yanarız yapmayla değil başka bir müzikle gelecek. <laughs> Şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Şimdi kliple birlikte sizlerle birlikteyiz.
Bilmem senden ayrı uyumam geceleri, darda kalırım da yakmam kim bilir. Sen öğret bana da aşksız gülmeyi, ben bilmem ki sensiz sevmeyi. Ben bilmem senden ayrı uyumam geceleri, darda kalırım da yakmam kim bilir. Sen öğret bana da aşksız gülmeyi, ben bilmem ki sensiz sevmeyi.
Evet arkadaşlar, şimdi bir aracımızın sürüşünü yapacağız. Görüyorsunuz zaten direksiyonu yumuşacık, şuraya bakın. Hani gerçekten hani başta da söylemiştim zaten hani aracın yumuşaklığını diye. Bilmiyorum aracın şu anda öyle bir güzel sürüş konforu var ki. Yani anlatamam, bilmiyorum, benim arabadan daha bir iyi geldi. Gidişi falan çok güzel. Gaz yemesi güzel. Yani güzel, gayet gidiyor.
Yani tabii ki de aracın bazı şeyleri var. Yapılacak yerleri mesela. Biz buraya girmeyelim. Biz buradan dönelim. Biz buradan dönelim. Nasıl döneceğiz?
Şuraya götünü verseydin diyeceğim de. Olmaz.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, bu araba benim var ya öyle bir hoşuma gitti ki.
Normal.
Yani hani 10 üzerinden 7 6
Kırdığın şeyleri neden kırdın?
kırdım.
Yani 4 puan, 3 puan.
Yani mesela araç tabii ki de hani dört dörtlük bir araba değil. Bizimkiler de orada benim arabayı inceliyor. Şimdi şöyle bir size gidelim. Bir videosunu çekelim aracın. Neden kırdım 4 veya 3 puan? Şimdi onu da söyleyeyim. Birincisi arabanın vites biraz sert geçiyor. Onlar normal yapılır. Yani bunlar tabii ki de yapılır ama aracın kasası olarak 10 numara. Toplanacakmış bu araba. Ama kasa komple orijinal. Benim tek sevdiğim değişen yok. Birkaç işlem var. Şöyle bir şey yapalım. Vay, ses güzel. Sesi güzel. Bir egzoz patlatsak. Bunu da bekleyemiyor. Benim arabada patır patır patlıyor. Ama egzozu çok hoşuma gitti. Egzozu çok hoş. Şöyle bir şurada duralım da bir egzoz dinletisi yapalım. Tan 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 tan. Şöyle mesela duyuluyor mu şu an? Bence bir arkadan çeksek.
Kulağım sıkıştı.
Videoyu başla.
Başladım.
Evet arkadaşlar, şimdi ses dinle. Mehmet Ali kardeşim, bu videoyu izlediğinde diyeceksin ki senin ben diyeceksin yani şu anda kulaklarım çınlıyor. Kusura bakma.
Sen
Şu an benim araba burada olsa kesin sürttüydü, şu an hiç şey yapmıyorum. Arabada sıkıntı yok. Araba yüksek. Gayet güzel gidiyor. Bir de bu arabanın dönmesini merak ettim. Güzel atıyor mu hani götünü?
deneyelim burada.
Burada olmaz abim bu. Ha şuradan U çekersek belki olur da. Ama burası şey, ana yol geçiyor.
Gelen gözükmüyor.
Şuradan şöyle dönelim.
Vallahi araba, ne yalan söyleyeyim, araba güzel, sürüşü çok güzel. Hani ben o kadar Slx sürdüm ama zırıltısı çok hoşuma gidiyor ya. Şurada parça çektirsek deneyelim mi?
Güzel güzel.
Abi güzel sarıyor. Çok güzel sarıyor. Bak normalde tüplü bir arabada der kalır. Ama toprak düz yoldu. Şey toprak demişim. Şöyle yoldu bak hani. Toprak yoktu. Sadece kuru asfalt. Öyle yolda güzel gidiyor. Abi arabanın gidişi çok güzel lan. Maşallah şeytan kulağın olsun. Ulan Mehmet Ali. Hadi yine iyisin, güzel araba bulmuşsun. Allah kaza bela vermesin kankim.
Amin.
Bu arabayı ben senden alacağım. Bu arabayı ben senden alacağım. Bu arabayı bir toplayacağım benim araba gibi.
Öf.
Siz ondan sonra seyredin. Plakanın da hakkını vermek. Şimdi şurada yan yan girmek vardı da. Giriversem mi ki? Neyse girmeyelim, boş ver. Açık denedim de. <laughs> Hadi. Şimdi bundan demişti. Sen niye sıktın aşağıda?
Ay.
Aga sıktık yani.
Yok sıkmadık sıkmadık. Tabanca atıyorlardı.
Tabanca atıyorlar deriz. Çaktırma. Maşallah. Orada hidrolik gibi lan. Vallahi hidrolik gibi. Buraya bak.
Arkaya bir taş attır be.
Şu kuş sesine hayran kaldım ya. Senin ara gazı çok güzel yiyor ha. Bu böyle sallanacak. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.